Tarafımıza size karşı bir muhabbet zahir oldu kalbimde. Min müddetin medidetin, uzun bir zamandır size karşı kalbimde bir muhabbet peyda oldu ama gayral irtibat ellezî tahakkaka sabikan, daha önce var olan aramızdaki irtibatın dışında, daha önce var olan aramızdaki irtibatın dışında ayrıca bir muhabbet hasıl oldu. فَنَحْنُ مَشْغُولُونَ بِدُعَائِكُمْ الْخَيْرِ مِنْ ظَهْرِ الْغَيْبِ بِلَا اخْتِيَارٍ بِلَا بِنَاءً عَلَى تِلْكَ الْمُحَبَّةِ. فَنَحْنُ biz meşgulûne biduaikum el hayr, sürekli olarak size hayır duada bulunuyoruz. Min zahril gaybi, sizin arkanızdan, bila ihtiyarin, gayri ihtiyari olarak, binaen ala tilkel muhabbeti, bu muhabbete binaen gayri ihtiyari olarak size sürekli olarak dua ediyoruz diyor. Ve haythu varade min seyyidil kainat, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kainatın efendisi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ve mefharil mevcudat, bütün mevcudatın övünç kaynağı olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle varit olmuştur. Bütün mevcudatın övünç kaynağı. Çünkü mevcudatın tamamı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurundan yaratıldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine yaratıldı. Levlake levlak lema halaktul eflak. Başka bir hadis-i şerifin ibaresiyle levlake lema halaktu Adem. Levlake sen olmasaydın ey Habibim, lema halaktu Adem, Adem'i yaratmazdım. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı insanın yaratılışı. İnsanın yaratılışı bütün kainatın yaratılışı. Yani levlake levlak, eğer sen olmasaydın lema, e, lema halaktul eflak, bu kainatı asla ama asla yaratmazdım buyuruyor Mevla Teala. Onun yüzünden bütün kainatın övünç kaynağı, varlık kaynağı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O buyuruyor ki aleyhi ve ala alihi es-salavatu ve teslimat, men ahabbe ahahu, kim kardeşini severse fel yu'lim iyyahu, onu ona bildirsin. Kardeşini sevdiğini ona ilan etsin. Bu farklı farklı şekillerde olabilir. Bazen karşısına geçip ben seni seviyorum demekle olabilir. Mesela Vali amca merhum, aramızda tanıyanlarımız vardır. Efendi Hazretlerimize bir gün, ya Efendi Hazretleri siz beni seviyor musunuz diye soruyor. Efendi Hazretleri evet diyor, seviyorum. Benden razı mısınız? Razıyım. O zaman diyor bu ifadenizi bir kağıda yazın istiyorum.
Efendi Hazretlerimiz önce ya gerek yok vesaire diyor. Vali amca çok ısrar ediyor. Ardından Efendi Hazretlerimiz bir kağıda ben Mahmut Usta Osmanoğlu Vali Bey'den razıyım, onu seviyorum diye yazıyor. Ardından Vali amca vefatında vasiyet ediyor. Diyor ki bunu benim kabrime koyun. Melekler geldiğinde ben ona bununla cevap vereceğim. Melekler geldiğinde ben ona bununla cevap vereceğim. Allah'ın dostu beni seviyor idi. Bu yeterli bir cevap olacak. Mevla Teala Allah'ın dostlarının sevgisine cümlemizi mazhar eylesin. Muhabbeti izhar etmenin farklı farklı yolları vardır. Bazen farklı bir latifeyle, mesela yine Efendi Hazretlerimiz bu cami-i şerifte zaman evvelde mirat dersleri, damat dersleri yapılırken Efendi Hazretlerimizin huzurunda iki ders arasında ufak bir istirahat verilirmiş. O sırada da Seyit Efendi diye bir zat, tanıyanlarımız vardır belki aramızda. Seyit Efendi diye bir zat bu ders halakasına katılan talebelere, hocalara, cemaate bir şeyler ikram eder. Meyve hazırlar, meyve keser, meyve ikram eder. Farklı farklı böyle ikramda bulunmaya çalışır. Bu halakanın içerisinde bir şekilde kendi yerini tutabilmek için. Bu halakalar çünkü cennetten tabiri caizse gelme bahçeler. Kim cennet bahçelerine uğrarsa buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Riyadul cennet ferta'u. Riyadul cennet, cennet bahçelerine uğradığınız zaman da oralarda otlanın. Ma riyadul cenneti ya Resulallah? Ya Resulallah, cennet bahçesi neresidir? Bu cennet bahçelerine uğradığımız zaman hani otlanın dediğiniz cennet bahçesi nedir diye sorulunca hilaku zikir, zikir halakalarıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu zikir halakalarında kendi ismini de tabiri caizse geçirmek ve yazdırabilmek için böyle bir ameli var. Efendi Hazretlerimiz de ona Seyyid, ismi Seyyid, malumunuz Seyyid ne demek? Seyyid Efendi demek. Seyyid Efendi, Seyyid Efendi, herkes bir efendi, sen iki efendi dermiş. Herkes bir efendi, sen iki efendi. Sevginin izharı bazen böyle olur, bazen söylemekle olur, bazen başka başka şeylerle de olabilir. Mevla Teala büyüklerin sevgisine cümlemizi mazhar eylesin.
Efendi Hazretleri mesela hanımına olan sevgisini de Zehra anneye, Zehra'nın çorapları dizlemedir dizleme, Zehra Mahmud'u sever, yüreğinde gizleme diye bir dörtlük söyleyerek, bazen onu değiştirir, Mahmud Zehra'yı sever, yüreğinde gizleme. Bunlar güzel şeyler. İnsan kendisine değer veren, kendisi için değerli olan kişilere onları sevdiğini bir vesileyle söylemekten çekiniyorsa başka şeylerle mutlaka ama mutlaka izhar etmeli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Men ahabbe ahahu, kim bir kardeşini, herhangi birisini severse fel yu'lim iyyahu, ona bir şekilde onu ilan etsin. Bir şekilde. Ra'aytu enne izhara hubbi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle bir muhabbet duyan, duyulan kimseye muhabbetini izhar edin şeklinde nasihat geldiği için ra'aytu enne izhara hubbi evla ve enseb, ra'aytu gördüm, enne izhara hubbi, bu muhabbetimi, bu sevgimi izhar etmem evla ve enseb, daha münasip olacak, daha evla olacak diye gördüm. Onun yüzünden size bu mektubu yazdım buyuruyor. Ve bihadihil muhabbe el müteallikati bi akraba'in nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem hasale fil yedi hablur raca'it tam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akrabalarına, ki bu zat dediğimiz gibi hem seyyid hem de diniyle amil, seyitliğinin gereği ile amel eden bir insan. Ve bihadihil muhabbetil müteallikati bi akraba'in nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akrabalarından böyle olan zatlara olan muhabbetimizden dolayı hasale fil yedi hablur raca'it tam, tam olarak raca, Allah-u Zülcelal Hazretlerinden ümit var olma, Allah'ın bizi affedeceğine dair ümidimizi elimize almış olduk. Razakanallahu subhanehu, Allah-u Zülcelal Hazretleri rızıklandırsın. El istikamete ala muhabbetihim, onların muhabbeti üzere istikametle bizleri rızıklandırsın. Bi hürmeti seyyidil beşeri, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşerin efendisi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine, aleyhi ve ala alihi es-salatu vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve onun âli ve ashabına salatu selam olsun.
Risale-i Kutsiye Beyt kırk dokuz. Hakikatten murad oldu Muhammed, hakikatle zuhur buldu Muhammed. Şu ilmiyede mübrez oldu Ahmet, hakaik madeni oldu Muhammed. Nihayetten kaçıp hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Hakikatten murad oldu Muhammed. Hakikatten, bu kainatın yaratılışındaki bütün hakikatlerden esasen Allah-u Zülcelal Hazretleri küntü kenzen mahfiyen, ben gizli bir hazine idim. Fe ahbabtu en u'rafe, bilinmeyi istedim. Fe ahbabtu en u'rafe, bilinmeyi istedim. Mevla Teala Efendi Hazretlerimizin ifadesiyle zatında kendi kemalatını, bütün kemalatını gördü. Ardından bunu bir aynada görmek ve bunu ilan etmek, izhar etmek istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mevla Teala'nın aynası, onu yarattı. Ardından onun nurundan geri kalan tüm kainatı yarattı ve Allah-u Zülcelal Hazretleri kainata kemalatını izhar etmiş, ilan etmiş oldu. Tabi bizim dünya hayatında anlayabildiğimiz kadarı var ama bunun bir de ötesi var. Deniyor ki Allah-u Zülcelal Hazretleri ahiret günü mahşerde bütün alimleri toplayacak. Ardından bütün ulema, onlarca kitaplar yazılmış, tefsirler yazılmış, hadis kitapları yazılmış, fıkıh kitapları cilt cilt yazılmış, otuz ciltlik kitaplar var. O kadar büyük alimler hepsi Rahman suresine mana verecekler. Mana vermelerini isteyecek. Rahman suresine her biri ayrı ayrı manalar verecek. Ardından her birinin verdiği manalar bittikten sonra Mevla Teala Rahman suresine mana verecek. Mevla Teala Rahman suresine mana verince herkes cahil olduğunu anlayacak. Hiçbir şey bilmediğini anlayacak. Mevla Teala'nın kemalatı sonsuz. Mevla Teala'nın kelamının kemalatı da aynı şekilde sonsuz. Mevla Teala ondan az da olsa nasipdar olanlardan eylesin cümlemizi. Hakikatten murad oldu Muhammed, hakikatle zuhur buldu Muhammed. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mevla Teala'nın ve nefakha fihi min ruhihi ayet-i kerimesindeki Allah'ın ruhundan üflemesi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk defa Allah-u Zülcelal Hazretlerinin nurundan yaratıldı. Huluktu min evvelu ma halakallahu nuri. Bütün yaratılanların ilki benim nurumdur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Huliktu min nurillah vel müminune min nuri. Bütün Allah-u Zülcelal Hazretlerinin nurundan yaratıldım. Bütün müminler de benim nurumdandır.
Başka hadis-i şeriflerde bütün kainatın Allah Zülcelal Hazretlerinin nurundan yaratılan Efendimizin nurundan halk olduğu ifade ediliyor. Peki geri kalan kainat Allah Zülcelal Hazretlerinin, geri kalan kafirler de dahil Allah Zülcelal Hazretlerinin Efendimiz'e vermiş olduğu, Efendimiz'i yarattığı nurdan yaratıldıysa neden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte sadece müminler benim nurumdandır diyor? Yine Efendi Hazretlerimizin şerhiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen nuru kafir olmakla onlar kaybettiler. Onu muhafaza edemediler. Onu muhafaza edemeyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den neş'et eden nur onlarda söndü. Ama mümin kalbinde imanı miktarınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen nuru muhafaza etmektedir. Mevla Teala o nuru hakkıyla muhafaza edebilmeyi ve hüsnü hatimeyle huzuruna göçebilmeyi bizlere nasip eylesin. Şu ilmiyede mübrez oldu Ahmet. Ee, buralar tabi tasavvufi manada Allah Azze Celle Hazretlerinin kainatı yaratış esnasındaki mertebelerden bahsediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaratılışındaki mertebesi ilmiye, ilim sıfatı, ilim sıfatının aslı. Mektubat-ı Şerif'in üçüncü cildinde daha sonra buna hub sıfatı olarak ifade ediyor. Farklı farklı tabi bu anlatımlar var. Hakaik madeni oldu Muhammed. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün hakikatlerin madeni. Bütün hakikatlerin, bütün bilinmesi gereken her şeyin madeni Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gönderildi. Dünyaya gönderildikten sonra açıklanması gereken her şeyi, izah edilmesi icap eden her şeyi. Yani icap eden şeyler vardır. Bir de insanın kendi sayiyle, kendi gayretiyle bulacağı şeyler vardır. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurabiyenin nasıl yapıldığını anlatmamıştır. Neden? Çünkü o teferruattır. İnsan onu kendisi de bulur. Bunu bulabilmek için bir peygambere ihtiyacı yoktur. Çünkü o hidayet kabilinden değil. Ama insanın Allah-u Zülcelal Hazretlerine ulaşabilmesi, güzele ulaşabilmesi, daha güzel olanı seçebilmesi, diğer müminler güzel ile kötü arasında bir tercih yapmakla mükelleftir. Ama peygamberler ve peygamberlerin varisleri güzel olanla en güzel olanın arasındaki tercihi yaparlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de bazı yerlerde malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah-u Zülcelal Hazretleri bazı ikazlarda bulunuyor. Mesela Abese suresi en meşhuru olandır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sırada müşriklerin büyükleriyle uğraşırken müşriklerin büyüklerine nasihatta bulunuyor. İşte onlara e, imanı anlatıyor, İslam'ı anlatıyor. O sırada Ümmü Mektum radıyallahu anh geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o meşguliyetinin farkına varamadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir şeyler sormak istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o meşguliyeti içerisinde bir yandan Ümmü Mektum Hazretleri kendisini sıkıştırınca biraz böyle canı sıkılır gibi oldu. Ardından Allah-u Zülcelal Hazretleri hemen ayet-i kerimeyi indirdi. Abese ve tevella en ca'ehul a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka. Abese ve tevella, böyle canı sıkıldı. Müşriklere, yani o müşriklerin büyüklerine olan hitabına devam etti. Ona dönmedi. En ca'ehul a'ma, ona bir ama gelmişti. Ve ma edrake leallehu yezzekka, belki de o tezekki edenlerden, yani nefsini temizleyenlerden olacaktı. Onu nereden bildin? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Mevla Teala hemen ikazda bulundu. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iyi ile kötü arasında bir tercih mi yaptı o sırada? Hayır. Sonuçta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? İslam'ı anlatıyor. Dini mübini İslam'a birilerinin girebilmesi için gayret içerisinde, canhıraş bir şekilde gönderildiği ümmetin imana gelmesi için gayret gösteriyor. Ama orada Allah-u Zülcelal Hazretleri güzel ile daha güzel arasındaki tercihi yaparken daha güzeli seçmesini istediği için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hep en güzelini yakıştırdığı için hemen ikazda bulunuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen ikazlarla alakalı müfessirler böyle diyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'de bazı ikazlar gelmiştir. Bu ikazların hiçbiri Efendimiz kötü bir iş yaptığı için değildir. Hepsi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel ile en güzel arası, belki daha güzel olanla en güzel olanın arasını, yani güzeli de değil, çok güzel olanla daha da güzel olanın arasını tercih ederken bir aşağı mertebedekini tercih etti diye Mevla Teala daha güzelini istiyor ondan, ona daha güzelini yakıştırıyor. Onun yüzünden Kur'an-ı Kerim'de ayetle ikazda bulunuyor diye tefsir ediyorlar. Mevla Teala ona hakkıyla tabi olmayı cümlemize nasip eylesin. Ona hakkıyla tabi olanları gördük. Mevla Teala onların yolunu bozmaktan bizleri muhafaza eylesin. Hakaik madeni oldu Muhammed. Bütün hakikatlerin madeni, menbaı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Nihayetten kaçıp Hakk'a gidelim, cemali ve kemali seyredelim. Nihayetten kaçıp, yani nihayete erdik, tamam biz olduk demekten kaçınmak lazım. Bu zaten insanın başındaki en büyük beladır. Biz olduk. Bazıları derler işte ben yirmi yaşındayken de bu düşünceye sahiptim. O zaman hiç olgunlaşmadın.
Yani hiç olgunlaşmadın. yirmi yaşındayken bu düşünceye sahiptim. İnsan yirmi yaşındayken de altmış yaşındaki düşüncesi aynıysa hiç ileri gitme olmadı demektir. Bu kişi kendini kapatmış. Yani onu bir övgü olarak ifade ediyor ama öyle değil. Her insan her an kemalata açık. Mevla Teala o şekilde yaratmış. Bizim girdiğimiz yol elhamdülillah çok büyük bir yol. Biz buna layık değildik. Biz bunu hak edecek hiçbir şey yapmadık. Ama Mevla Teala bizi bir şekilde seçti. Bir şekilde seçti ve Mevla Teala bir şekilde artık kimin duasına denk geldiyse, nasıl olduysa bize bunu ikram etti. Aslında biz bunu hak edecek hiçbir şey yapmadık. Böyle itikad etmek lazım. Hatta hak etmeyecek o kadar fazla şey yaptık. Hatta bizden alınmasına sebebiyet verecek o kadar fazla hata işledik ki ama Mevla Teala yine bize acıdı, yine rahmet etti, yine rahmetiyle muamele etti. Artık nereden geldi, kimin duasına denk geldik, ne olduysa bir şekilde Mevla Teala bizi burada tutuyor, tutmaya devam ediyor. Tutsun inşallah diye dua etmek lazım. Hak etmediğimizi ve esasen daha ileriye gidebilmek için çaba sarf etmemiz gerektiğini böyle itikad etmek lazım. Bir gün e, Ayasofya Camii'nde Bekri Mustafa diye bir zat vardır. Belki duymuşsunuzdur. Ayasofya Camii'nde Osmanlı zamanında bir cenaze geliyor. O sırada imamlar bir şekilde, yani artık bir toplantı mı vardır, başka bir şey mi var? Ortalıkta imamlar yok. Ardından Bekri Mustafa diye bir zat var. Hafif meczup birisi. O zat böyle kocaman sarıkla vesaire imam gibi dolaşıyor. Ardından cenaze sahiplerini bunu imam zannediyorlar. Daha sonra geliyorlar, diyorlar ki işte efendim bizim bir cenazemiz var. Bu cenazeyi kaldırabilir miyiz? İşte gaslettik, yıkadık, getirdik buraya. Bekri Mustafa hafif meczup dedik ya, olur diyor. Ama tam meczup da değil. Yani tam deli hükmünde değil. Böyle hafif kırık derler, öyle birisi. Ondan sonra ardından cenaze namazını kıldırıyor. Kıldırdıktan sonra cenazenin kulağına eğiliyor, bir şeyler söylüyor. Sonra şöyle dinliyor, bir şeyler sanki söylüyormuş gibi. Sonra o da bir daha eğiliyor, bir şeyler söylüyor. Ondan sonra ardından defne götürüyorlar, defnediyorlar. Tabi cenaze sahipleri merak ediyorlar değil mi? Merak eder insan. Allah Allah. Cenazeyle acaba bir şey mi konuştu? Bir şey mi oldu? Ne oldu diye merak ediyorlar. Ardından Bekri Mustafa'ya geliyorlar, diyorlar efendim siz cenazeye bir şeyler sordunuz. Peki yani ne oldu, ne konuştunuz tam olarak? Bekri Mustafa diyor ki ben diyor cenazeye sordum. Sizin orada haller nasıl?
Sizin orada havalar nasıl? Ne oluyor? Cenaze dedi ki bizim burada sizin orada ne anlatıldıysa öyle çıktı. Orada ne anlatıldıysa bu zamana kadar ahirete gideceğiz, şöyle olacak, böyle olacak, ne anlatıldıysa hepsi çıktı. Olduğu gibi gördü. Ne anlatıldıysa hepsi çıkacak. Mevla Teala onunla hazırlıklı olmayı cümlemize muvaffak eylesin. Peki diyor, ardından o bana sordu. Sizin orada haller nasıl? Sizin orada havalar nasıl? Durumlar nasıl diyor. O bana sordu. Ben de eğildim, dedim ki efendi, Bekri Mustafa Ayasofya'ya imam oldu. Gerisini sen düşün dedi. Bekri Mustafa Ayasofya'ya imam oldu. Kalanını sen takdir et. Kendimizi hep böyle Bekri Mustafa olarak görmek lazım. Ayasofya'ya imam olmuşuz. Biz Ayasofya'ya imam olacak adam mıydık? Değildik. Ama Mevla Teala bir şekilde ne yapıyor? Elimizden tutuyor. Bize bu faziletleri ihsan ediyor. Mevla Teala'ya hakkıyla şükretmek lazım. Mevla cümlemizi muvaffak eylesin. Efendi Hazretlerimizin bir iki tane sözünü de okuyarak bitirmiş olalım. Efendi Hazretlerimiz Sohbetler kitabında küflü başımı açık gezmek istiyorum. Anası eh biraz söyledim ama korkuyorum atacak kendini camdan aşağı. Atsın, bir mikroptan kurtulursun. Korkma, atmaz. Onların gözünün yaşına bakmak kafirin çizmesi altında çiğnetir adamı. Bazen öyle olur. Mevla Teala bir imtihan olarak bazen hayırlı evlat vermeyebilir. Ama tabii evlatları yetiştirirken, onları terbiye ederken çok dikkatli olmak lazım. Çok aşırı sert olmak da kötü, çok aşırı yumuşak olmak da kötüdür. Burada Efendi Hazretlerimiz çok aşırı yumuşak davranan, işte biraz hevesini alsın, korkuyorum şöyle yapacak, korkuyorum böyle yapacak. Buna diyor korkuyorum ki camdan aşağı atacak kendini, korkma. Atmaz kendini camdan aşağı. O seni tabiri caizse tehdit ediyor, kandırıyor. Şöyle yaparım, böyle yaparım diyor. Sen de kanıyorsun. Mevla Teala'nın vermiş olduğu emanetler çocuklar bizlere. Mevla Teala'nın vermiş olduğu bu emanetleri hakkıyla ifa edebilmek için titiz davranmak, dediğimiz gibi yani çok yumuşak olup çok serbest bırakmak hiçbir zaman iyi bir şey değil. Bugün maalesef anneler, babalar çocuklara hiçbir şey öğretmiyorlar. Hiçbir şey söylemiyorlar. Şu bardağı şuradan al da şuraya getir bile demiyor. Çocuk bardak kaldırmayı, bardağa su doldurmayı bile bilmiyor.
O rahmet değil, o merhamet değil, aslında o bir maraz, çocuğa yapılmış çok büyük bir kötülük ama farkında değil. Zannediyor ki kıyamam, kıyamam demek aslında iyilik değildir. Her zaman için kıyamam diyorsa kötülük ediyor. Kıyamam diyorsa kötülük ediyor. Bazı şeylerin ciddi manada öğretilmesi lazım. Başka bir Efendi Hazretlerimiz sözünde hele üniversitelileri çok kayırıyorlar. Bu sistem üniversitelileri çok kayırıyor. Mektebi çok kayırıyor. Okula gitmiş, okumuş, üniversiteli çok fazla kayırıyor. Çok istiyor her, her yere üniversiteliler dolsun. Niye? Çünkü onlardan başka avanak yok. Gerçekten de böyledir. Üniversitenin sonuna kadar birileri sana anlattı, anlattı, anlattı. Hep kendi istediğini anlattı. Bir kere Allah dedirtmedi. Bir kere la ilahe illallah dedirtmedi. Bir kere eşhedü en la ilahe illallah nasıl denir öğretilmedi. Besmele nasıl çekilir bunların hiçbiri anlatılmadı. İmam Hatip mekteplerinde bile doğru düzgün bir şey öğretilmiyor. İlahiyatlar zaten bozmak için kurulmuş. İlahiyatlar hani öğretsin diye bir temenni zaten bizde yok. İlahiyatlar zaten bozmak için kurulmuş. Allah onların şerrinden muhafaza eylesin diye dua ediyoruz. Yani böyle bir müessese dini öğretiyorum dediği tarafında dini bozan bir müessese, dini öğretmiyorum dediği yerde ne yapar? Dini öğretiyorum. Ben dini anlatıyorum. Bizde din bölümü de var. Din dersi de var. Dedikleri din dersiyle dini bozuyorlar. Böyle bir müessesenin bu derste din olmayacak dediği ders acaba nasıl olur? Bundan ne çıkar? Ne fayda gelir? Ama hep onları istiyorlar ki başa gelsinler. Üniversite okumadıysan adam değilsin. Bu muameleyi yapıyor. Üniversite okumadıysan adam değilsin. Neden? Çünkü üniversite okuttuğu zaman da zehirleyebiliyor. Okutmadığını zehirleyemiyor. Mevla Teala onların zehrinden cümlemizi halas eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.